İki tane ekmek. İki tane ekmek tamamdır. Abi iki tane kaşar. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gari'nin fırıncının dükkanı bakkalından kaçıyoruz, fırıncısından. Bu arkadaşlar abi bir tane ekmek, annem iki tane ekmek istedi. Yanında da bir tane lavaş olsun. <laughs> Abi bir tane ekmek buldum. Teşekkürler abi. Bir tane daha lazım. Arkadaşlar bu kapı niye açılmıyor? Niye diyor? Ne lan? Kamera mı var lan? Oha, ne diyor oğlum? Kapıyı açmak için aynen tuşuna basın ve tıklayın. Televizyonu o kadar bozmuş ki. Gittim sana Robux yok. <laughs> Anca figure nap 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 no thanks. Emin misin? Beni bağış oyununa sürüklüyor ki ben onun Robux veriyorum. Anca rüyasında kanki, ona çok fazla verdik. <laughs> Çekilişe katılmadı. Bize ne oğlum, herkes katıldı. Heh, bu da çıktı. Arkadaşlar çekiliş, Robux çekilişi dediğimde bugün sanmayın. O bir yıl önceydi kanka ya. Bir yıl önceydi. Ananı baba euzbillahi şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şey söylüyor. Göt fest fest. Göt fest ya. Arkadaşlar manifest biraz kötü ya. Anası. Senin ben kafanı sok off. Sok. Get out, get out. What the... Ya çok iğrençsin. Ekmeğimi alıp gideceğim abi ya. Sen nasıl bir biçim fırıncısın abi? Abi manzara. Ya bana ne oğlum, almayacağım. Bir sorunun mu var ha? İki ekmek aldım eve gidiyorum. İki ekmek aldım eve gidiyorum. <laughs> İki ekmek aldım. Ne oldu? Yarım Karadeniz çocuğu. İki tane ekmek. İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri küçük biri büyük. İki ekmek aldım.
Abi biz mal. Lan bunlar otomatik olarak bana açılıyor galip. <laughs> Gerçekten galip. Evet arkada kuş geldi. Rahatladın mı be annem? Rahatladın mı be annem? Kuş gelsin diyene rahatladınız mı be anne? Rahatladınız mı? Evet gidiyorum göklerde ellerim yakıyor. <laughs> 3 tane ekmek aldım eve gidiyorum. Biri küçük biri büyük. Biri de büyük. Kardeşim. Evet ya çok zor oğlum. Bana ne? Çok zor. Bilmem. <laughs> Oğlum atlıyorum ha. Atlamak mı zor o? Sen ne karışıyorsun lan? Hayır lan. Çat. Çat geliyorum kapına. Oğlum bugün düzelmeyecek. Direksiyonu kırdım, nefesim de tükenecek. Aşağı inemiyorum. Hadi git. Arkadaşlar ben manifestli değilim bu arada, söyleyeyim. Sadece şarkılarını dinliyorum. Nokta. <laughs> Nokta. Nokta. Arkadaşlar bugün bize başka öğretmen geldiği için bedene çıkartmadığı için bizim başkan biraz gebek <laughs> ağlamaktan bütün sınıf tahtayı sildi valla yazdıklarımızı. Hoca da ders programına gidiyor. Hocam ama diyorum öğretmenimiz bugün bedene çıkaracaktı ya. Hocam diyorum, hocam öyle diyor ya. Sen ne karışıyorsun? Evet ne sandın? Çok çok da umurumda. <laughs> Aynen çok kolay yaptın. Aynen, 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 inandım, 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 inandım. Çok kolay yapmışsın, inandım. İnandım, çok inandım ya. Nasıl becermiş olabilirsin bu kadar kolay şey? Var ya oyun yapımcısı bir çakarım ağzına. Yemin ederim bir çakarım elimi görürüm. Osmanlı tokatı yapıştırırım ha onun ağzına. Öyle susar anca o. Gönül diye olamaz bizim gibi, olur senin gibi. Çünkü sen anasın. Olur bizim gibi.
Manifest, manifest, manifest bok yap. <laughs> Manifest bok yap. Hadi bitti. O sırada herkesin yeni nesillerin gülme şekli. Böyle pırtlıyorlar oğlum. Bu ne alaka oğlum bizim eski gülüşlere. Bu arada gerçekten niye öyle yapıyorlar? Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? Ben bunun önünden geçmem oğlum. Ne diyor? Ben bunu almam oğlum. Oğlum ne diyor oğlum? Pul biber mi diyor? Ne diyor? Amma di amcık mı? Tövbe estağfurullah. Gerçekten öyle bir şey hep keşfetime çıkıyor. Yeter oğlum, yeter. O ne di? Mağazadan bazı ürünler al. Mağaza mı var le? 1, 2, 3 gün olur bizim gibi, parlar bizim gibi, olur sana olur olmaz, olurum sana zehir, olmam ben senin zehir, olurum sana zehir, olurum sana zehir, parlar bizim <laughs> gibi. Tam tersini söylüyorum. Nasıl fikir? Ya oğlum geğirme be, geğirme, daha yeni aldık. Belki çık. Gerçek çıkış. Şaka yapıyorsun. Şaka. Şaka. Niye ortada? Çünkü ortada ışınlanacak. Evet. Senin kafana sikmeye geldim. Alo. Ve. Wow! Senin kafanı. Şimdi senin laciverde boyayacağım. Bekle lan. Bekle lan, senin kafanı laciverde boyayacağım. Ah lelele, ah lele. O da bana atıyor. Hayırdır sen? Sen hayırdır? Hayırdır lan? Git lan. Git lan. Yarın Karadeniz çocuğu seke. Oyun kastı dur. Kasıyor. Kasıyor. Aşkları patlıyor oğlum. George George. Oha, 10 dakikada yaptıysak benim adım da Ramela değil bu arada. <laughs> Yani gerçek çıkış olamaz bu arada bu. Bir de kendimiz sürüyormuşuz.
Gazı bastım valla, bastım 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 valla bastım valla. Bu nasıl bir araba? Çok yavaş oğlum. Aa, ışınlandım lan ben. Ne diyor? O bir adamın rozeti ne diyor? Arkadaşlar anlamadım ben şimdi. Bitirdik mi bitiremedik mi? Bir bakalım, yukarı çıkalım. Orada parkur çıkacak belki. Anlamadım ben ya. Ben biraz anlamadım. Bitirmişiz. Ne çabuk. <laughs> Taşı düştü. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu Carimi, Karimi, Garimi neyse artık bu fırıncıdan iki ekmek bile alamadım. 6 tane alabilmişim. Yani 8 tane bulmak yerine diğerleri bulmak yerine 6 tanesini bulmuşum. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kari mari pari neyse artık bu fırıncıdan iki ekmek bile alamadık. Ne kadar kötü bir fırıncı, artık bundan almayın yani, bu bakkala adım bile atmayın arkadaş ya. Öyle söylüyorum. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda ne arkadaşlar görüşmek üzere.